Onur'la ev gezmesine hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Emek'te Füsun Teyze'nin evindeyiz. Gerçi Füsun Teyze bugün evde yok. <laughs> Kuşadası'nda yazlıkta ama sağ olsun bize evini gezmemize, e, videosunu çekmemize izin verdi. Biz de Bulut'la Duman'la bugün evi böyle bir gezeceğiz. Her şeyi size göstereceğim. Şimdi Füsun Teyze'nin kapısının zilini çalıyoruz. Bakalım açılacak mı? Görüşürüz. Duman, Bulut, nasılsınız? Tabii e, ilk tanıdıklarına bu kadar sakin e, karşılamıyorlar. Onu da söylemek lazım. Evet, bekliyorlar şimdi neler oluyor diye. Evet, burası koridoru. Filleri kesin yurt dışından getirmiştir diye düşünüyorum. Çünkü Füsun teyze de e, benim gibi bayağı gezen bir gezgin. Evet, burası koridor. Şöyle bir otantik oturma odası var. Birazdan gezdireceğim. Şurada yeni aldığı koltuklar var. <laughs> Onu göstermek için de geldim. Salonu da çekeceğim birazdan. Bulut, Duman, siz de gelecek misiniz? Bulut. Burası da otantik döşenmiş oturma odası. Size onu da şöyle göstereyim. Yine bir tablo. Evet, burada da bakır bir tabak var. Burada çok seviyorum bu gümüş aksesuarları.
Füsun teyzeye bu video çekimini yapmamıza izin verdiği için çok teşekkür ediyorum. Burası oturma odası ve oturma odasını da otantik döşemiş gördüğünüz gibi bir uyum var. Ee, kilimi, koltukları aynı desenden yapılmış. Rahat, keyifli bir oda. Size odayı da detaylarıyla göstermek istedim. Bu odayı da size duman ve bulutla gezerek gösterdim. Bu odadan e, balkona da çıkılıyor. Şimdi size e, balkonu da göstermek istiyorum. Evet, küçük bir balkon ama e, keyifli oturabileceğiniz rahat bir yer. Masada e, çiçekler var, kaktüsler var gördüğünüz gibi. Evet, burası da bu odaya açılan küçük bir balkon. Bu balkonu da sizlere göstermek istedim. Bu balkonda biz oturup sohbet ettik. Güzel bir gün oldu benim için. Salona girdiğinizde güzel objelerle karşılaşıyorsunuz. Klasik döşenmiş bir ev. Size salonu da detaylarıyla göstereceğim. Evet, bu gördüğünüz sandalye antika bir sandalye. Onu da göstereyim size. Evet, salonda yurt dışından getirilmiş bir sürü obje var. Evet, bu gördüğünüz abajur e, Füsun teyze İtalya'dan almış. Bu objeleri de İsrail'den Almış Füsun teyze. Vallahi harika yani, müze gibi. Bence Füsun teyzenin evi müze olmalı <laughs> yani. Kesinlikle bu ev müze olarak kalmalı. Bildiğin müze. Evet, bunlar da Japonya'dan gelmiş. Size detaylarıyla her şeyi göstermeye çalışacağım. Evet, bu tabloda İtalya. Bugün sanki uluslararası bir evde geziyor gibiyiz. Bir taraf İtalya, bir taraf e, Japonya. Evet, bu tabloda İtalya'dan gelmiş.
Bu sehpa
Bu da Mısır'dan gelmiş. Evet, onu da size şöyle göstereyim. Üstünde ördekler. Uyumlu da bütün aksesuarlar. Allah helal olsun Füsun teyze. Kulaklarınız çınlasın.
Evet, bu gördüğünüz
Gördüğünüz kuğular da Pınar'ın hediyesiymiş. Onu da göstereyim. Evet, güzel. Demek ki Füsun teyzeye gelirken bir obje alsanız bayılacak. Evet, bu da İsviçre'den gelmiş guguklu saat. Size onu da göstereyim. Bugün sanki bir objeciyi geziyor gibi hissediyorum <laughs> kendimi. Evet, vallahi ben ilk geldiğimde de eve hayran olmuştum objelere. Vallahi bayıldım. Ee, evet, burada da bir Buda heykeli. Bu nereden geldi diye soracağım. Nereden geldi bu?
Çin herhalde.
Çin'den diye düşündük ama emin değiliz bu konuda. Çin'den gelmiş bir Buda heykeli. Evet, lir çalan bir biblo ve hemen yanında keman çalan bir başka biblo. Bunlar Amerika'dan gelmiş. Size öğrendiğim bilgileri hemen aktarıyorum biliyorsunuz. Evet, yakından da çekeyim. Evet, yukarıdaki melek biblosu da Amerika'dan gelmiş. Hemen aşağıda bu biblolar da kağıttan yapılmış. Bunlar Uzak Doğu. Yani kağıttan yapılmaları da ilginç. Çok güzel. Benim en çok çekmeyi istediğim koltuklar, evet işte bunlar. Goblen Mısır'dan gelmiş. Görüyorsunuz. Desenli koltuklar.
Size koltukları da göstereyim. Tabii baskı goblendir büyük ihtimalle. Ama Mısır'dan hatta birkaç ayda bekledi e, Füsun teyze bildiğim kadarıyla koltukların hazırlanmasını. Evet, size Mısır'dan gelen koltukları da şöyle bir göstereyim. Evet, burada da melek bibloları var. Görüyorsunuz. Çok güzel. Size melek biblolarını da göstereyim. Evet, bunlar da Füsun teyzenin annesinden kalan koltuklar. Onları da size şöyle göstereyim. Evet, şahane bir e, salon. Valla benim gibi obje sevenler için güzel bir ev. Ben çünkü objeyi çok seviyorum. Avizeleri de göstereyim. İstanbul'dan getirtmiş Füsun teyze. El yapımı kristalmiş. Evet, avizelerde farklı. E, ev farklı, her şey farklı olacak elbette. Evet, burası da Füsun teyzenin mutfağı. Çekim sonrası e, bir şeyler yiyeceğiz. <laughs> Onun hazırlığı, onu da şöyle size göstereyim. Ne güzel çekime git. Yemeğini ye. <laughs> Harika. Evet, bu da bizim biraz sonra yiyeceğimiz Yiyecekler. Buzdolabında benim gibi magnetler almış. Füsun teyze de evet İspanya'dan almış. Cunda Adası'ndan almış. Kos'tan almış. Tiflis'ten almış. Kars'tan almış. İtalya Pompei'den almış. Cunda'dan, evet, size şöyle magnetleri de göstereyim. Evet, burası da misafir odası. Misafir gelirse bu gördüğünüz e, odada kalıyor. Evet, yine e, çok güzel bir tablo. E, ayıcıklar. <laughs> Buraya gelenler şanslı. Çocuklar özellikle çok seviyordur herhalde. Burada ayıcık var.
Evet, bugün e, Füsun teyzenin Emek'teki evini gezdik. E, bütün dünyadan alınmış objeleri e, sizlere gösterdim. Bulut'la da kapatmak istedim e, videomu. Değil mi Bulut? Çok cana yakınlar, çok dostlar. E, hakikaten inanılmaz tatlılar. Bir de Duman var. Şimdi görse o da koşturur gelirdi. E, videomuz burada sona erdi. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir başka gezide mutlaka buluşacağız ya da bir başka videoda. Hoşça kalın.